Ehram dokuma sanatını annemden öğrendim. on iki yaşında öğrendim. on iki yaşından bugüne kadar e, icra etmekteyim. doksan dokuz yılında araştırmacılar geldiler, araştırdılar. İşte beni buldular. İşte be, bana Kültür Bakanlığı e, tarafından e, sanatkar kimlik kartı verdiler. doksan dokuz yılından iki bin on beş yılına kadar halk eğitimde usta öğreticilik yaptım. iki bin on yedi yılında Bayburt Üniversitesi bünyesine alındım. Şimdi Bayburt Üniversitesi'nde olan el sanatları atölyesinde çalışıyorum. Usta öğreticilik yapıyorum. Gençlere öğretiyorum, gelecek nesillere öğretiyorum. Gelecek nesiller bilsinler, öğrensinler, ileriye taşınsın diye. Bayburt Üniversite bünyesinde olmam, usta öğreticilik yapmam, bu ehram konusunda gelecek nesillere aktarmam, aktarmam çok önemli. Geçmişte önceden ehram Bayburtlu kadınların dış giysisiydi. Sadece evden dışarı çıktığımız zaman örtünürdük. doksanlı yıllarına kadar Bayburt'ta yüzde doksan beş evlerde hem dokunurdu hem örtünürdü, örtünülürdü. Ehram üç sınıfa ayrılır. Genç kız ehramı, orta yaşlı ehramı, yaşlı ehramı. Sokakta bir bayan gittiği zaman ehramın renginden hangi yaşlı olduğu belli olurdu. Ehramın özelliği yüzde yüz yündür. Koyun yününden yapılır, doğaldır. Rengi de doğaldır, kendi yünün kendi de doğaldır. Ehramın e, aslı, aslında yün kumaşıdır. Ama Bayburt'ta biz örtünme amaçlı kullandığımız için iç, ismi ehram diye geçiyor.
iki bin beş yılına kadar sadece ehram olarak dokunuyordu. Kültür Bakanlığı beni e, sanatkar kimlik kartını verdikten sonra beni fuarlara çağırdılar. Fuarlarda tanıtım yaptım. Fikirler edindim. Hani bizim ehramımız e, turizme yönelik hediyelik ürünler de olabilir diye. E, işte atölyemde e, ehramın yanı sıra hediyelik ürünler de ürettim. Atkı, şal, masa örtüsü, yatak örtüsü, kravat, e, onun gibi ya çanta, cüzdan, bunun gibi şeyler üretti. Şu anda e, metrelerce ehram kumaşı yapıyoruz. Tasarımcılara gönderiyorum. Atölyede on tane bayan istihdam ediyoruz. Bayanlar çalışıyor. Film setlerine gönderiyoruz. E, tasarımcılara gönderiyoruz. E, şu anda ehram kumaşımız tekstil bölümüne girdi. Cumhurbaşkanımızın ödülü benim için çok şey değer taşıyor. Ee, yıllarca emek verdim. Emeğimin karşılığını çok teşekkür ederim. Cumhurbaşkanımız bana ödül vererek taçlandırdı. Kültür Bakanlığı'na da çok teşekkür ediyorum. Kültür Müdürlüğümüzdeki Bekir Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Büyük emeği var.
Babamız Almanya'daydı. Babam, biz altı kız kardeşiz, üç.
Ben ödülü kendim için almadım. Bayburt'un adını aldım. Bayburtlu kadınların adını aldım. İnşallah genç kızlarımız da heveslenir, ehram dokuma sanatına yönelir, yönelirler. İler, inşallah gelecek nesiller bu şekil bu ehram dokuma sanatını götürürler.